Bir varmış, bir yokmuş. Güzel bir şehirde Zeynep adında tatlı bir kız yaşarmış. Zeynep'in çok sevdiği arkadaşları ve bir de köpeği Boncuk varmış. Bir gün öğretmenleri doğayı korumak ve sokak hayvanlarına yardım etmek için bir proje yapmalarını istemiş. Zeynep ve arkadaşları çok heyecanlanmışlar ve hemen işe koyulmuşlar. İlk olarak Zeynep ve arkadaşları parka gitmişler. Her biri birer küçük fidan almış ve dikkatlice toprağa dikmişler. Zeynep, "Bu ağaçlar büyüyüp kocaman olacak ve bize gölge yapacaklar" demiş. Herkes çok mutlu olmuş çünkü doğaya bir iyilik yapmışlar. Ertesi gün mahallede bir geri dönüşüm kampanyası başlatmışlar. Zeynep, "Plastik şişeleri, kağıtları ve camları ayrı ayrı kutulara koymalıyız" demiş. Herkes geri dönüşüm kutularına çöpleri atarken çok eğlenmiş. Boncuk da onlara yardım etmiş. Küçük patileriyle çöpleri taşımış. Son gün deniz kenarına gitmişler. Sahilde yürüyüp çöpleri toplamışlar. Zeynep, "Denizi temiz tutarsak balıklar ve diğer deniz canlıları mutlu olur" demiş. Çöpleri toplarken güzel deniz kabukları ve rengarenk taşlar bulmuşlar. Hep birlikte şarkılar söylemişler ve dans etmişler. Zeynep ve arkadaşları evlerine dönerken bir grup sevimli sokak kedisi ve köpeğiyle karşılaşmışlar. Zeynep, "Sokak hayvanlarını sevelim ve koruyalım, onlara su ve yemek verelim" demiş. Herkes sokak hayvanları için su ve mama kapları yerleştirmiş. Hayvanlar mutlu bir şekilde onlara yaklaşmış ve Zeynep ile arkadaşları hayvanlarla oyunlar oynamışlar. Bu eğlenceli maceraların sonunda Zeynep ve arkadaşları doğayı ve hayvanları korumanın ne kadar önemli olduğunu öğrenmişler. Herkesin küçük adımlar atarak dünyayı daha güzel bir yer haline getirebileceğini öğrenmişler. Zeynep, "Doğayı ve hayvanları koruyalım. Çünkü dünya bizim yuvamız" demiş. Zeynep ve arkadaşları maceralarına devam ederken doğayı ve sokak hayvanlarını korumak için yeni yollar keşfetmişler. Hep birlikte hem eğlenmişler hem de çok şey öğrenmişler.